Ay,
Merhaba çocuklar.
ay doğuya döndür bakayım.
Nasılsınız? <laughs> İyi misiniz?
İyi.
Evet.
Sarı da iyi.
İyi misin sen Doğu?
Ben iyiyim.
İyi misin sen?
Ay size kim geldi? Babaanneniz mi geldi?
Evet.
Oo, babaannesi gelmiş Doğu'nun, Ayaz'ın. He?
Bir kız.
Babaanneni se Aa Doğu, bu tripodu sana veremem.
Ver. Oğlum alır.
Ha? Veremeyiz, veremeyiz. Ayaz, Doğu bunu istiyor ya.
Aa, gidiyor.
Veremem. Video çekiyorum Doğu. Veremem.
Ver, ver.
Ne? Ayaz sen kim neyle oynuyorsun annem, nelerle?
Neyse.
He?
İlk oynuyor.
James ve Thomas ve arkadaşları. Efendim Doğu.
Cip gidiyor.
Veremem. İşimiz var.
Cip gidiyor.
Hayır, veremeyiz.
Arsızlığın oluyor lan arsız.
Ayaz. Çocukları seviyor musun sen?
Aa, gidiyor.
Dur, Ayaz'ın oyununa bakalım.
Saçım başım hep yoldum çocuk.
Aa, cip gidiyor.
Ayaz görüyorsunuz çocuklar. Oyuncaklarla oynuyor. Düşüyor mu James?
Evet.
Kızım oğlum, kızım oğlum.
Doğu. Doğu.
Bak diyor ki.
Doğu babaannesini çok seviyor.
Kızım oğlum.
Sen de seviyorsun değil mi?